Bu dini ayrımcılığı kim başlattı? Vallahi peygamber zamanında bile varmış. İnsanları birbirine düşman etmek için mescit kuran bir gruptan bahsedilir. Yani peygamber zamanında bile var. Dört halife dönemi çalkantılı. Özellikle Ömer'den sonrası çok kötü. Osman ve Ali dönemleri çok kötü. Sonrası zaten Emeviler. Ebu Süfyan biliyorsunuz yani baş düşmanı peygamberin. Tarihi kaynaklara göre Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman oluyor. Yani bir anda bir gönül gözü açıldı diyelim artık. <laughs> Mekke fethedildiği gün Müslüman oluyor Ebu Süfyan. Onun oğlu Muaviye. Onun da oğlu yani Ebu Süfyan'ın torunu Yezid. Bu aile hani Hristiyanlıkta Pavlus neyse bu aile de İslam'da o desek abartmış olmayız sanırım. İtiraf et o kadar.